Rock'n'Roll'un efsanevi ismi Elvis Presley yaşasaydı bugün seksen yaşında olacaktı. bir milyarı aşkın albüm satışına imza atan ve ölümünün ardından hayran kitlesini arttıran şarkıcı bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında hayatını kaybetmişti. bin dokuz yüz elli dört yılında müzik kariyerine başlayan Elvis, iki yıl içinde yirmi bir yaşındayken tüm Amerika tarafından tanınıyordu. İki yıl boyunca Amerikan ordusuna hizmet eden yıldız, hayatını eşiyle birlikte Memphis, Tennessee'deki Graceland'de geçirdi. Sanatçının sekseninci yaş günü kutlamaları Graceland'de görkemli bir partiyle gerçekleştirilecek.
We'll have a king-sized celebration here on the front lawn at Graceland.
Burada Graceland'de krallara yakışır bir kutlama düzenleyeceğiz.
Uh, we'll have a, a cake uh, fit for a king, eight tiers, uh, eight tiers for eighty years, and uh, every fan will go home with a piece of cake and celebrate the king's birthday in style.
sekiz amfiye kurulu kral pastamız olacak. Bu seksen yaşı simgeleyecek. Ve tüm hayranları pastadan bir parça alarak evlerinde Elvis'in doğum gününü kutlayabilecekler.
Lots of other events taking place, from fan club events, live music events, uh, to also uh, an auction of artifacts that were once owned by Elvis or given to folks by Elvis um, that have an Elvis connection.
Hayran kulübü toplantılarının yanı sıra konserler ve Elvis'le ilgili eşyaların açık arttırmaları da düzenlenecek. Elvis Presley ilk olarak pop ve country müziği harmanlayarak gospel ve R and B'yi kullanarak Memphis Beale Caddesi'nde sesini duyurmuştu. Ancak Elvis'in kariyeri müzikle sınırlı kalmadı. bin dokuz yüz elli yedi yılında çekilen Jailhouse Rock dahil otuz üç filmde rol aldı.
Whether you're from Japan, England, Australia, you know, this, this guy brings people from all four corners of the earth, you know, to one place to, to celebrate his, his life and his music.
Japonya, İngiltere ya da Avustralya'dan olun, Elvis'in doğum günü dünyanın dört bir köşesinde anılacak. O yıllarca pek çok kişinin hayatına dokundu, birçok nesil tarafından sevgiyle dinlendi ve onun efsanesi sonsuza dek devam edecek.
Um, Elvis has touched the lives of so many people over the years and will continue to do so for many more generations and many more years to come, even after we've long left, left, you know. I think it's a legacy that will continue forever.
The front of the mausoleum was a mass of flowers.
Elvis Presley on altı Ağustos bin dokuz yüz yetmiş yedi'de henüz kırk iki yaşındayken evi Graceland'de hayatını kaybetmişti.
By early afternoon, friends who had to wait outside could not come in today. But many said they would remain in Memphis until the cemetery opened so that they could visit his grave.